Ha bunu ye oğlum, ha bunu ye.
Enişte ayarlarını yaptırdım cam gibi var ya böyle. Ha şimdi benim yeğenim gelmiş turist rehberi şeyde Erzurum'dan. Şaka demiyorum bak bak inanmasın da belki. Ah. Süper.
Bu mide ne yapar? Bahattin abiye götürelim. Sen değil. Benim mi? Bahattin abi.
Naci. Bunu dalakya bir yere sakla. Yiyecek misin Emoğlu?
Dursun orada işte.
Emoğlu yiyecek.
Bak iki tane şiş bir yanda.
Dalakya sakla.
Değil ama orada benim bir tane kasta var. Keh var içinde bak. Yalnız kaldı o. Söl.
Soğan neydi?
Kebaba doymuşsun da soğana doymamışsın.
Yok, soğan ayrı.
Şeker yok mu? Alalım oğlum.
Kameranın ayarlarını yaptırdım. Yeğenim var gelmiş rehber turist rehberi. Erzurum'dan İngilizce.
Şimdiye kadar hiç çekmiyor muydu?
Yok.
Varsa Şuayb'a ver. Şuayb nerede?
Bu da şarj da bitmek üzere. Şeyhim şeyi bu anlatabilsen iyi olacak.
Su bitti, yağmur da geldi bile yağmur başladı. Ben oradan döndüm yukarı. Şimdi yağmur oradan gelir ya.
Sen var ya.
Ama gene de bu tarafa doğru gelemedi. O Söğütlerin oralardan böyle bir yağ oldu. Sonra rüzgar biraz
Neco?
yavaş oradan doldu havanın.
Parasını aldı mı?
Parası yok. Karışık ya.
Neco? Hiç bir yere el vurmadan çekim yap kameraya, el vurmadan.
Al
Şu an çekiyor mu abi?
Naci gel hele.
Şu an çekiyor değil mi?
He.
Evet.
Dur lan.
Bahattin abim evet o kessin.
Yok keseceğim de az daha kızarsın.
Kızarsın öyle mi? Tamam.
Dur fazla inan.
Alsan resim kötü çıkar.
Sıkma.
Bak.
Ha, kamerada. Fazla bana şey yapma.
Evet.
Kes hele Bahattin Hacı ya. Ha. İşleri sıkma.
Hareket bu. Sen anı hastanın işe gelmedi. Kim kesecek bunu? Öyle oldu da şimdi. Allah Allah.
He yağmur.
Şu karşı taraflarda.
Az son yer şey oldu.
Getir lan buralara.
Peşine git peşine.
Getir lan nerede? Gel gel. Eniştem ayıp edersin sen. Enişte bir çay var mı? Sana zahmet.
Çaylar da
Buyur abi.
Ay yaradana bu. Abi ya.
Hacım yer misin yemez misin? Neredesin?
Tamam bak. Evet şimdi şey yapalım.
Yaşar abi.